Ya adama sen benim çenemi nasıl kırarsın ya?
Bir saniye ya.
Vatandaş sana.
Siz kimsiniz?
Ya bırak ya, çeneni kırarım diyor. Sen benim çenemi nasıl kırarsın ya?
Ya bir sus ya, anla bir sus ya.
Ya bir dakika, niye? Ne oluyor? Ben anlamıyorum.
Sen benim çenemi nasıl kırarsın?
Çocuklarım arabada ne yapıyorsunuz? Abi sorunun ne olduğunu söyleseniz ben
Ya oğlum demiyorum, kardeşim diyorum, oğlum demiyorum.
Oğlum diye hitap ediyorsun sen bana.
söyleyeceğim.
Sen benim çenemi nasıl kırarsın ya?
Ya niye tutuklanmaya kalkıyor?
Oğlum diye nasıl hitap edersin?
Ne oldu yani? Sorun ne oldu?
Polis değil, kabadayı ya.
Oğlum diye nasıl hitap edersin?
Çocuklar görmüyor musun? Bağırma, çocuklar korkuyor.
Çocuklar korkuyor, senden korkuyor.
Sakin olun ya, sakin olun ya.
Kimse bağırmıyor burada, sen bağırıyorsun.
Sakin.
Tamam korkma, bir şey yok, tamam. Kardeşine mukayyet ol sadece.
Bak ya. Ben dengesiz.
Bana nasıl oğlum diye hitap edersin sen?
Ben sana oğlum demiyorum, kardeşim dedim ya. Dengesiz diyor bana ya, bir bak ya. Benim dengesiz diyor.
Bana oğlum diye hitap edemezsin.
Hanım video çekince sus video çekiyor diyor, değil mi?
Tamam, nereye alacağım?
Ne yapacağız? Havaya mı taklatacağız sana kim polis olduğumuzu göstermek için?
Çekiyorum.
Yeter.
Biz de devlet memuruyuz.
Sana ne ya, çeker çeker.
Ne olacak? Çek diyor zaten.
Bırak.
Çekme deme.
Hakaret.
Çekebilir.
Hakaret. Sen bana el kol hareket yapıyorsun. Beni dövüyorsun. Vuruyorsun. Hakaret diyorsun. Arka sokakta olsam ben sana gösteririm diyorsun. Şimdi hakla çıkacağım öyle mi?
Seninle görüşeceğiz.
Ya nasıl görüşeceksin sen benimle? Tehdit de bak benimle gör. Sen devletin gücünü kullanacaksın, benimle görüşeceksin.
Dur tamam ya. Tarih gelip dur. Sen oğlum savcıyla beni tehdit et.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Karıma dokunma. Arkadaşlar Müslüman varsa Allah için şahit olun.
Aferin, çok güzel bir şey yaptınız. Çok güzel bir şey yaptınız yani.
Allah için.
Bir insanı sakinleştireceğinize böyle yapıyorsunuz ya, helal olsun yani. Biz de ne şartlarda çalıştık geldik, helal olsun size. Allah razı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Anam, anam, anam.
Neyse ya neyse.
Vurma, vur, niye vuruyorsun lan?
Yaparım.
Vurdu vurdu.
Nasıl vurduğu yok ya?
Heh, anlatma. Ha. Ne olacak şimdi? Böyle mi duracağız?
Adli işlem yapacağız, evet.
Tamam, ne yapacaksanız yapın, böyle yapamazsınız.
Kardeşim elini çeker misin? Tutma bak, elimi sıkıyorsun. Senin işin bu da. Bana hakaret etmeye hakkı yok senin. Bırak sen çek bak. Ya. Etmedi. Elimi sıkıyor. Bile bile bak, kelepçe iz yapsın diye bile bile sonuna kadar sıkıyor. Elimi gevşetir misiniz? Elimi kelepçe.
Ya şu anda kelepçeyle sana bir şey yapmıyor beyefendi.
Adli işlem yapılacak beyefendi.
Niye sıkıştırıyorsun?
Tamam. Adli işlem yapılacak.
Hanıma elimi dokunma dediğim için. Elini dokunma dediğim için.
Ben çekme dedim, o şey yaptı.
Ya çekmiyor, çağır, bayan polis çağır. Sen beni geberteceksin öyle mi? Ala sokakta. Elimi kelepçe acıtıyor.
Tamam.
Seni diyor bırak lütfen.
Ben de seni böyle bırakırsam, karakola götürmeden gönderirsem
Bak ya lafı değiştiriyor şimdi.
Ya tamam, karakola gönderirsin
Lafı
bir adli
ama
değiştiriyor.
işlem yapılacak hanımefendi.
Ya ne yaparsan yap kardeşim.
yaparsınız. Bakın şu anda benim eşim size hiçbir direnişte bulunmuyor.
Beni tehdit.
Kolunu tutmaya hakkınız yok. Yapmayın bunu.
Benim hakkım var kardeşim. Siz gider hakkınızı ararsınız. Ben kelepçe takma gibi bir hürriyetim var. Bu benim yasal görevim.
Kelepçe takabilirsin. Sana şu anda fiziksel direnişte olmayan bir insana kolundan da zapt edemezsin beyefendi.
Ederim.
Biz kanunun küreğin ne olduğunu iyi biliriz.
Bak kelepçe takmaya hakkın yok.
Hanımefendi siz gidersiniz.
Gitmiyorum.
Ben sana şiddet kullanmıyorum.
Gitmiyorum. Senin eşin bu durumda olsa bırakıp gider misin?
Doğrudur, buyurun bekleyiniz.
Allah.
Ben suç işlemiyorum. Sadece eşimin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Ya vali gelmiyor mu?
Ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum ya.
Dövecek. Bu beni götür.
Benim hayatımı paylaştığım insana ne olduğunu sorma gibi bir hakkım yoksa.
Vallahi döveceğim.
Abi ne olduğunu bana birisi burada açıklayabilir mi? Ben kocamı bu halde buluyorum. Ne oluyor yani?
Ya kimlik sordum, göstermedi.
Lütfen Allah rızası için. Peki kelepçeleri çıkarma şansınız var mı? Çok acıtıyor.
Hayır. Ben oldukça rahat ve serbest bıraktım Mehmet Bey kelepçemi.
Hayır da beni rahatsız ediyor. Arabada dengemi de sağlayamıyorum. Bir tane polis geldi. Kolumdan tuttu, kimliğini verdi. Ben de kim olduğunu sordum. Polis dedi. Kimliğini gösterdim. Kimliğini şöyle açıp kapattı. Bir şey görme şansım olmadı tabii ki. Üzerime çullandılar. Hakaretler ettiler. Eşim sürekli video kaydı yaptı zaman zaman. Gidip eşime de tacizde bulundular. Elindeki kamerayı kapattılar. Tacizde bulundular. Daha sonra beni kelepçeleyerek oradaki telefon kulübesine vurarak, kelepçeyi takıp vurarak bu şekilde bana darpta bulundular. Giderken 110-120 sürat yapıp ani frene basıp kelepçe arkamdan bağlı olduğu için tabii ben tutunamıyorum hiçbir yere. Arabanın içinde sürekli yuvarlanıyorum ve bana aynen şunu söylediler. Beğendin mi? Biz adamla top gibi oynarız böyle işte. Bir tanesi de aynen şunu söyledi. Kelepçenin tadına vardın mı? Bizi 3 gün hatırlarsın dedi. Ve gerçekten 3 gün hatırladım kelepçe izlerinden. Görüşeceğiz seninle diyor. Bir polis, adli kolluk yaptığını söyleyen bir polis, seninle görüşeceğiz az sonra diyor. Seninle görüşeceğiz diyor. Eşime dönüyor diyor ki aynen şöyle. Seni eşini karakola götürmezsem o zaman görüşürüz seninle diye tehditlerde, hakaretlerde bulunuyor. Top sakallı olan, adının Ferhat olduğunu öğrendiğim kişi sürekli olarak karnıma yumruklar vurdu.
Çeneni kırarım ve ağzını dağıtırım dediler.
Evet.
Arabadaydım.
Oradaydı.
Çocuklarım
Korktun mu sen?
Evet, oruçtum zaten.
Orada etrafında bir kalabalık olduğunu gördüm. Önce polis olduklarını anlamadım çünkü sivil kıyafetliydiler. Eşime doğru saldırıyorlardı, tartaklamaya çalışıyorlardı. Gittim koşarak hemen olayın ne olduğunu anlamaya çalıştım. Lütfen bana birisi burada ne olduğunu anlatabilir mi? Ne oluyor? Eşime neler yapıyorsunuz diye sorduğumda sen uzak dur, burada suç işliyorsun. Git çocukların ağlıyor, başında dur. Karışma bizim işimize. Ayaklarına basıp kelepçeleyip karnına vurduklarını defalarca gördüm. Kelepçelememelerini istedim. Çünkü eşimin onlara karşı fiili bir direniş göstermediğini söyledim. Bununla ilgili hürriyeti olduğunu söylediler. Hakkımı istediğim yerde arayabileceğimi söylediler.
benim diyor, çok özür dilerim. Benim diyor kelepçe takma hürriyetim var diyor. Kamera görüntülerinde var mı? Benim kelepçe takma hürriyetim var diyor. Bir polisin kelepçe takma hürriyeti diye bir hürriyet olduğunu ilk defa duydum. Polis hala bana diyor ki, top sakal olan polis, kimliğini ver, adli işlem yapacağım diyor. Öbür polis de kimliği elimde arkasında duruyor böyle.
Ben
Sizin kimliğiniz?
Ben kimliğimi verdim polis de ama hala bana hakaret etmeye devam ediyor.
polis
Kimliğini ver lan diyor.
dua et tenhada değiliz ama az sonra seninle tenhada baş başa kalacağız. O zaman ben seni köpek gibi yalvartacağım, ayaklarımı öpeceksin. Neymiş burada şov yapmak, asıl şovu ben sana tenhada yaptıracağım dedi.
Doktorun rapor vereceği odaya giriyoruz. Burada benim güya soyunmam, kelepçelerimin çıkarılması, giyinmem, tekrar kelepçelerimin çıkarılması ve dışarı çıkmam tam 160 saniye sürüyor. Ki böyle bir şey de olmadı zaten. Doktor beni görmedi bile. Ve dedim ki beni suçlayacak hiçbir şeyiniz yoksa ben çıkıyorum dedim ve karakoldan çıktım. Dediler tutanak imzalaman lazım. Olay yerinde tutulması gereken tutanak ayarlanarak karakolda tutulmaya çalışıyor ve biz o sırada karakolda beklettiriyoruz. Biz kelepçe takma hürriyeti olan polisler değil, topluma güven veren polisler istiyoruz. Kelepçe takma hürriyeti olan polisler bizi koruyamaz. Suç duyurusunu ayrıca savcılığa da bildirdim. Savcılık da şu anda soruşturma yürütüyor. Kızım diyor ki polis aracını görünce, baba bize bir şey yapmasınlar yine diyor. Evime o kadar huzursuzluk verdiler. Beni ailemde rencide ettiler. Aile reisliğim konusunda sarsıntı yaşıyorum evde şu anda ben. Oğlum, 2 yaşındaki oğlum babama diyor kaşkol taktılar diyor. Kelepçeyi bilmiyor da kaşkol taktılar diyor. Babamı dövdüler diye evde dolaşıyor, anlatıyor. Bu şekilde yürüyordum şurada. Eşimin arabayla gelmesini bekliyorum. Eşim şu köşeye gelecek. Tam şuraya geldiğim zaman birisi bana böyle yaptı. Kimliğini gösterdi. Tam burada kimliğini gösterdi. Ben de neden kimlik göstereceğimi sordum. Ben polisim mi dedim. Sizin polis olduğunuzu nereden bileyim kimliğinizi? Normalde ne demesi lazım? Ben asayişten veya güvenlikten falan polis memuru bilmem kim kimliğinizi göreyim. Bana böyle yaklaşması gerekirken bana bu şekilde kimliğini ver lan şeklinde. Ben şüphelendim. Ben de tuttum 155 aradım. 155'ten yardım istedim ama maalesef gelen de olmadı. Kolumu acıt, kelepçeyi takıp beni böyle tangır tangır vurdukları yer burası bu şekilde. Beni buraya defalarca vurdular. Eşim burada kamera çekerken eşimin koluna müdahale edip eşimin kamera çekmesini engellediler kaç defa. Burada aşağı yukarı 25 dakika beni teşhir ettiler bu şekilde.
Polis aracı.
Azılı bir suçluymuşum ve o top sakalan arkadaş buraya yanıma geçerek sanki Türkiye'deki terör sorununu bitirecek olan kişiyi yakalamış gibi gururla böyle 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 hareketler hakaret etmeye devam etti.
Çocuklarınız.
Bu arkadaşlar hala burada güven timi olarak terör estirmeye devam ediyorlar ve bana herhangi bir şey yapmalarını hala korkuyor.